Türk toplumunda çok sevilerek içilen bir ürün çay. Fakat yanlış tüketilmesi bazı sağlık sorunlarına zemin hazırlayabilir. Uzmanların bu konuda uyarıları var. Sofralardan eksik edilmeyen çayı en az yemekten bir saat sonra için diyor. Peki bakın vatandaş bu açıklamalara nasıl bakıyor, nasıl değerlendiriyor?
Efendim çay içer misiniz?
Şimdi içtim geldim.
Günde kaç bardak tüketiyorsunuz?
20-30 bardak tüketiyorum.
Çay içmeden durur mu insan? Sabah çay, öğle çay, akşam çay.
Çayı sever misiniz?
Evet, Karadenizli olarak severiz. Bağımlılık yapabiliyor. Soframızdan eksik olmuyor.
Tadı, kokusu, bir de muhabbeti olunca kimse hayır diyemiyor çaya. Hatta öyle ki bardak bardak tüketenler bile var. Ancak yapılan bazı araştırmalar bu duruma gölge düşürüyor.
Türk toplumu olarak çok çay severiz. Çayın aslında normal gündelik tüketiminde 3 bardağı aşmamak gerekiyor. Gebelerde içilmesi zararlıdır, kronik rahatsızlığı olan kişilerde zararlıdır, kalp yetmezliğinde ki aynı şekilde zararlıdır.
Özellikle akşam yemeklerinden hemen sonra çoğu çaykolik çay içiyor. Ancak uzmanlara göre akşam yemeklerinden hemen sonra içilen çay kansızlığa davetiye çıkarıyor.
Akşam yemeklerine mesela daha çok evde olduğumuz saatler protein bazlı yemeklerden biz mesela demirimizi alıyoruz. Yemeğin hemen arkasınca içilen çay da bizim demir emilimimizi bozuyor.
4 bardak.
Yemeklerden önce mi sonra mı?
Sonra.
O yüzden bizim en az bir saat ara vermemiz gerekiyor. Onu da çok akşam saatlerine sarkıtmamamız gerekiyor çay tüketimi için. Demir eksikliği zeminde kan eksikliği oluşuyor.
6 filan 7 içerim.
Uzmanlar yemeklerden hemen sonra çay içmeyin uyarısında bulunuyor. Neler söylersiniz?
İçtim, şu ana kadar zararını görmedim.
Çay tiryakilerinin yaptığı en büyük hatalardan biri de çayı sıcak sıcak tüketmek. Ancak uzmanlara göre sıcak içilen çay adeta zehir saçıyor.
Bizim toplumda sıcak çay içme kültürü çok fazla yaygındır. Gıda borumuza, yemek borumuza çok zararları vardır. Midemize çok zararlar vardır. O yüzden biz çayı mutlaka 60 derecenin altında aslında içmemiz, tüketmemiz gerekiyor.
Ben akşamları böyle bir demlik demlerim. Yani o da 4-5 tane falan olur.
Günde kaç bardak tüketiyorsunuz?
En az 5. Fazlası da olabilir.